yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler. Ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gal koymuş nazik tenleri, Söylemeden Söyleme kalmış, kalmış tatlı, tatlı dilleri. Gelin bir duadan atmam bunları. bunları ne, söylerler, ne söylerler ne bir haber, haber verirler. verirler. Yunus der ki gör takdirin işleri. Dökülmüştür kirpikleri kaşları. Başları ucunda hece taşları. Ne söylerler ne bir ne haber, haber verirler. verirler.